Bilin bakalım şimdi neredeyiz?
Neredeyiz?
Bilin bakalım neredeyiz?
<laughs> Yapraklı Koy'dayız.
Susanoğlu. Susanoğlu Yapraklı Koy.
Çok güzel bir denizi var böyle pasparlak. O kadar güzel ki.
Evet arkadaşlar. Burası böyle Yapraklı plajı. Çok güzel bir koy. Mersin. Susanoğlu arka tarafta kalıyor. Burası Yapraklı içeride. Biz Ömer Sıraç'ta girdik değil mi oğlum? Su nasıldı? Güzel miydi? Soğuktu değil mi su? Aa, su buz gibiydi, buz gibiydi. Suyu tatlı su karışıyor galiba suya. Su gerçekten soğuk. Buz gibi. Buzdolabından çıkmış su gibi. Tereddütle giriyorsunuz. İçerilere doğru tabii ki arka taraflar ısınıyor. Biz kıyıda yüzdüğümüz için açılamıyoruz. Yüzme bilmediğimiz için. Beyza Hanım da orada yüzüyor şu anda. Evet arkadaşlar. Ocağımızı yaktık. Semaverimiz de yanıyor. Birazdan inşallah gözlemelerimizi yiyeceğiz. Ömer Sıraç da orada yan yattı, çamura battı. Şöyle manzaramızı da göstereyim. Yapraklı koyda gözleme keyfi yapacağız birazdan. Gözlemeci bacı çalışıyor. Bu arada çok yoğun mesajlar alıyoruz bu gözleme hakkında. Eğer bulunduğumuz bölgedeyseniz buyurun. İkram da ederiz. Eğer ücretli yemek istiyorsanız da özel olarak yaparız size. Doğru mu Beyza Hanım?
İkram yaparız dedikten sonra niye?
Yani ikram tadımlık. Yani sonuçta unun fiyatı belli, peynirin fiyatı belli. Ateşin fiyatı yok. Olsun. Yakan için zor.
Sonuçta bir emek harcanıyor. İkram biz yerken yakalarlarsa yerler. Onun haricinde özel olarak yapmıyoruz. Bir de pişirirken çekeriz arkadaşlar. O zaman da görürsünüz. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Yapraklı Koy'dayız. Yaklaşık 2-3 gündür buralardayız. Denizine girdik. Güzel bir koy, tavsiye ederiz. Berrak suyu var, tertemiz. Balıkları böyle yüzerken görebiliyorsunuz içinde. Akvaryum gibi aynı.
Arada ısırıyorlar.
Arada ısırıyorlar. Ben de o ısırıktan nasibimi aldım bacağımdan. Ondan sonra güzel, hafta sonu gelmemeye özen gösterin. Çok kalabalık oluyor. Hafta içi sakinken şu anda mesela sakin. 3-5 araba var ve insanlar çok az. Çok rahat oluyor. Güzel bir yer. Mersin'in incisi yani. Mutlaka görülebilir.
Tabii şu an birazcık pis maalesef.
Şu an evet şey olarak yani bunu biraz insanlarımız da pis ya. Artık ben her şeyi belediyeye, devlete bağlamayacağım. Yani gelen çöpünü atıyor. Dün hafta sonuydu, pazardı. Yani insan olan karpuzu böyle yiyip de hani büyük karpuzun yarısını böyle ağzıyla yiyor. 3-4 ısırık alıp atıyor yani. Karpuzlar oralarda yarım yarım büyük büyük. Hani bunu insan yapmaz. Ya onu bulamayanlar da var. Onu insan yapmamalı. Hani şu an burası pislik götürüyor. Biraz da burası önceden özel şeylere aitmiş, işletmelere aitmiş. Şimdi devlet galiba burayı geri alınca böyle bir inşaat harabe olayları var buralarda.
Kafeymiş herhalde buralar, yıkmışlar hep.
İşte özel kafeler varmış, işletmeler varmış. Bunlar yıkılmış tamamen. Yol boyu var bayağı ileride de. Yıkılmış bunlar. Şimdi herhalde devlet burayı belediye düzenleyecek. Kendini aldı. Şu an burası ücretsiz otopark. Yani istediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Ama su yok yani, şöyle duşlar falan full ücretli.
Su yok. Duş, tuvalet ücretli. Onun haricinde o işletmelerden isteyebiliyorsunuz su ama yani ne kadar alacaksınız? Bir de hortum takıp vermiyorlar. Öyle kovayla taşıması yapmanız lazım. O yüzden suyunuz yok. Onu bilerek gelin karavancılar olarak diyorum. Çadırcılar da gelip kalabilir. Zaten marketler yanında. Burası güzel bir böyle doğa, deniz, ağaçların arasında.
Çadır kuran da çok var.
Çadır çok var. Karavancılar da herhalde su sıkıntısından dolayı gelip gidiyorlar. Ona da ne yapılacak bilmiyorum. Çözüm yok şu anda. Yani hiçbir yerde bir çeşme yok.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. Yakınlarda cami yok. Olsa bile camilerde de şey paralı, tuvaletler paralı. Hani Türkiye'deki her yer gibi böyle camiye gireyim, abdesthaneden su alayım çıkayım yok öyle yani. Tuvaletlerden su alayım çıkayım yok. Burada vermezler zaten yani. Zaten burada da tatil kesimi olduğu için su olayı sıkıntı burada. Onu bilin. Biz de karşı komşulardan, binalardan rica ederek aldık. Yaklaşık 4-5 gündür buradayız.
Ama suyu çok serin. Soğuk yani.
Denizin suyu soğuk. Sebebi de bu cennet cehennem obruklarından, yer altından su geliyormuş buraya kadar. Yani nereden çıktığını da gösterdiler ama daha hiç gidip bakmadık. Yani kayaların arasından su çıkıyor diyorlar. O yüzden sürekli tatlı suyla karışıyormuş. Soğuk bir suyu var, buz gibi.
Buradan çıkınca nereye gideceğiz?
Hiçbir yere. Bilmiyoruz ki nereye gideceğimizi. Onu düşünüyoruz.
Biz de bilmiyoruz.
Sabahtan beridir onu düşünüyoruz. Ne yapalım? Su olan bir yer düşünüyoruz, yok. Su olmayan bir yer düşünüyoruz, çok.
<laughs>
Aslında Mersin'de güzel yerler varmış ama su sıkıntısı çok buralarda ya.
Evet, maalesef. Pek fazla çeşme yok. Ve hani bu duşlar falan ücretli şey ama oradan su alsanız bile içemezsiniz.
Evet.
Çünkü biraz yer altından çıkarttıkları için hani klorlanmıyor ve deniz suyuyla biraz karışabiliyormuş. Tadı çok kötü.
İstemeden de olsa deneme şansımız oldu. Tadı kötü. Su güzel değil.
Aynen, bayağı kötü.
İçilebilecek bir su değil. Bakıyoruz ne yapalım. Normalde günlük günistanlık. Arabadan çıkarken herhalde terden yapış yapıştık. O kadar sıcaktı ki kendimizi dışarı atalım dedik. Dışarı attık, hava bozdu. Rüzgar çok fena. Yağmur yağıyor. Şu an durdu yine biraz ama yağmur. Rüzgar aşırı kuvvetli var.
Şu an Silifke Kalesi'ne çıkıyoruz. Ve yine yürüyerek. İyi misin? <laughs> Manzara şu anlık böyle, bakalım. Kaleden net görürüz. O kadar yol geldik ama restorasyondan dolayı kapalıymış maalesef.
Yürü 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 yürü. Kapalı.
Gelirken dedim sana. <laughs> Hatırlıyorsun o kadar yol çıkıp daha ya giremezsek diye.
Silifke Kalesi'nden geri dönüyoruz. Buradan karşılardan deniz gözüküyor. Bayağı uzak ama. Zaten bu kısım da kapalı. Açık bir yer yok yani. Çok da değmezmiş buraya çıkmaya. Keşke şey yapsalar madem tepesine koymaktansa en alt yukarıya çıkan kısmına koysalarmış kapalıdır kale diye.
Aşağılara tabela koymuyorlar.
İşte zaten kaleye gider diye tabela bile doğru düzgün yok. Hani böyle sağdan mı soldan mı diye düşünerekten çıktık. Ve hani aşağılardan bir yere koyabilirlerdi ki hani kale kapalıdır, restorasyon var gibisine bir şey.
Adam millete de sordu. Kimse demiyor ki kapalı abi gitme.
Evet, insanlara da sorduk kaleye nereden çıkabiliriz diye. Kimse demedi kapalı restorasyon var. Boşuna çıkmayın. Değişik bir olay.
You know, I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult. Don't worry just because I need to leave. Don't mean I'm sick of us, of you and me. I'm just.
Şimdi sallanan köprü bulduk. Biliyorsunuz sallanan köprü bulunca geçmek lazım. Avanos'takine de gitmiştik de onu çekmedik galiba. Akşam gitmiştik.
Bu sallanmıyor ya.
Sallanıyor, nasıl sallanmıyor. Karşıda bir köprü daha mı yapılıyor?
Oradan arabalar
Araba için mi yapıyorlar onu da? Ay çok sallanıyor bu ya. Sen bunun üstünden bisikletle mi geçtin?
Ha.
Nasıl geçtin?
Normalde yasak.
Geçilmez ya. Düşsen şuradan kalsan ne olacak? Vallahi çok sallanıyor.
Uzaktan bakınca pek sallanıyor gibi durmuyordu. <laughs> Yok ya, o kadar sallanmaz dediydim. Ama sallanıyormuş.
Sadece biraz daha geniş olduğu için rahat dursun. Yerler daha dar oluyor, biraz sanki langırda olur.
Ha.
Langırda langırda.
Olabilir. Çıktığımız kale. Giremediğimiz. Burada Silifke Festivali varmış. Masa tenisi turnuvası. Katıl ona.
Gel dolaşalım.
Bisiklet turu falan var. Sen bunları hiç görmedin değil mi?
Bunlar yeni kurulmuş ha.
Şu karşıda da konser alanı mı acaba? Akşam mı konser? Gelelim varsa. Kim gelecek acaba?
Bakmak lazım. Soruşturmak lazım.
Geliriz yani, ne olacak? Aa bak gözleme yapıyorlar herhalde. Ya da sıkma mı diyorlar buradakine. Güzel kokuyor.
Kaçma ama. Sen kaçıyorsun direkt.
<laughs> Tanıyorum çünkü.
O da güzelmiş.
Erik var mı?
Dur. Bu heriflerden değil mi?
Şöyle.
Sağ olasın. Çiğ köfte yapıyorum burada. Köfteciliğe başladım. Haberin olsun.
Pazar gibi. Aa kitap var. 10 liraya kitap var. Ay bunları çok beğendim. Çok tatlılar. Bunlar ne?
Tamam, haberin olsun. Hadi bakalım.
Ne bu? Değişik kokuyor.
<laughs> Dayı kameralara mi yapacağım buraya yattın oğlum.
<laughs> O şu an sudan kaçtı. Geçti oğlum, kalk. Durdu su, akmıyor daha. <laughs>
Dur dur. Otur. Tehlike geçti.
Evet, Silifke'ye gelmişken yoğurdunu da yiyelim dedik. Bir de Mersin tantuniyi denemek istedik.
Evet.
Fikirlerinizi alalım.
Hepsi çok güzeldi. Harikaydı.
O kadar içten söyledin ki buna.
Harikaydı. <laughs> Bayıldım. Çok bayıldım. Para gitsin.
<laughs> Bir kase yoğurt 20 liraydı. Şeyde 25 liraydı tantuni.
Kantinler iyi. 25 lira uyguna bulduk. Zaten 30-35 civarında 25 lira.
Hayır. Tantuniler ideal.
Ortalamalar 25 ile 35 arası.
Yoğurt biraz pahalı geldi ama. Etle yoğurdun aynı fiyat olması da biraz garip. Oğlum, keyfin yerinde mi? Beğendin mi? Bol vardı evet ama kaçtı. Evet. Şu karşıda da festival alanı var.
Sen Murat Boz'un şaraplarını
Şurası konser alanı. Yarın o.
kaçta?
Hiçbir fikrim yok. Bugün de neydi? Değişik bir isim var. Tanımadığım birisi.
Gidelim kapıya sandalyeleri çıkartalım da oturalım içeride.
Yani. Silifke'yi de gezmiş olduk en azından.